Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Bugün sakin anasını satayım ya. Bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar olayımız çok basit. Şimdi bir tane davulcu ayarladım. Ee, sahurda davul çalacağız. Bakalım bir davulcuymuş gibi. Bakalım bir davul çalmaya, yani kısacası insanları uyandıracağız. Yani bu kadar basit. Ee, bu arada bu tür videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi davulcuların yanındayız. Ee, dağılıyorlar. Ama davul çalacağız tabii ki de, çalmayacağız değiliz. Yani Ramazan ayındayız. Gördüğünüz gibi her türlü davul çalacağız abi. Ee, buyur hocam, dangırı dangır. Şimdi şeye gidiyoruz. Normal görev yerlerine gidecekler ve davul çalacaklar.
Abi niye eksik?
Sopanı.
Çomak.
Ha, çomak. Onun yanındaki çubuk çok mu önemli?
Tabii. Çubuğuna ritim atıyorsun.
Değil mi? Ritmiyle beraber gidiyor. Sonuçta biz ritimle beraber gidiyorsun. Doğru mu?
Şimdi çubuğuna vuruyorsun ama çubuğuna da ritim atıyorsun.
O çubuk özel mi yoksa onunla mı? Adam yapıyor.
Bak şöyle elime şahsen bak.
İleriye ver, ileriye ver.
Hep bir elim oynuyor.
Ritimli.
E şimdi yok ben de geliyorum sonra ne lan?
Bizi bir iki tur attıracaksın ama değil mi abi?
He?
Bir iki tur attıracaksın.
Yarım saat boyunca ben de.
Tamam abi.
Oo.
<laughs>
Sizi bırakmam ben de. Bittikten sonra aynı olduğumuz yer var ya.
Evet abi.
Orada bırakırım sizi.
Tamam abi.
yirmi.
yirmi. Yani bayağı kalkan oluyor değil mi?
Vallahi bazı kalkan oluyor ya. O işte ne diyeyim? yirmi evin on beşini biz kaldırıyor.
Ama siz olmasanız normal normal kalkamazlar.
Yok kalkma ne uykuda adam nasıl kalkacak?
Değil mi abi yani?
Ya ama o davul işte uyandırıyor, rahatsız ediyor. O da kalkıyor lan.
Bazen mesela böyle mesela kalkmayan birini görüp de davula böyle hayvan gibi vuruyor mu kaldırmak için?
Lan geç lan geç geç. Sen nereye gidiyorsun?
Vuruyorum.
Değil mi? Uyansın diye.
Ha, çünkü kalksın niye niyet etsin diye kaldırıyor.
Uyanın. Yani uyanın adamı bak, işinden gücünden etmeyin. Polisler falan görünce bir şey diyor mu abi?
Ne?
Yok.
Ne?
Polisler bir şey diyemez çünkü
Yasak günü ya, işin biraz zor değil mi?
ya yasak diyorum ama işte bu
Kaldır onu oğlum. Bak evine bir yer kalkar da
Devam ediyorsun.
işte bu da adettir.
Aksaray'ın adamı. Hem Tohan key yordu hem
Yani.
Mecburdur.
Geyaz key yordu.
Yani arkadaşlar görün bak, davulculara bazen bahşiş vermeyenler oluyor.
Kömür göndermediler.
Onları kafalarına vururum.
Haydar'a.
Adamlar işlerini yapıyor. Bak ne olursa olsun bir lira bile on lira bile olsa bir bahşiş atın adamlara.
Kaldır onu. Kaldır oğlum, bizler de var. Benim bak kaç tane benim
İş yapıyorlar. Bak sizi kaldırmak için emek harcıyorlar burada.
He he he.
on üç on dört sene ben ibadet ettiğim
Görüyorsunuz.
Ağırlığınızı katın de.
imamlar sevildiğim kişiler.
Aynen.
He? O kenarda oturuyordum ama sonuçta o
Başka abi ee, devam. İşlere devam. İşlere devam.
He işte
ortamdayım.
Az sonra başlayacağım zaten.
Ramazan bitti işte şeye başlıyor.
Kaldır abi.
Ramazan bittiği zaman şeylerdesin, düğünlerdesin.
Kaldır. Tohan da keyiyorsun,
Düğünlerdeyiz,
Değil mi?
Tohan da keyiyorsun, onu da
evet evet düğünlerdeyiz.
Bol bol düğünlere gidiyorsun.
atırsın bak.
Ya meslek
Bu şeyler oluyor.
Kaldır abi.
Gelin falan gelirken çalıyorsun değil mi?
he. Gelin, damat.
Evde bağla kaldır.
İşte bizi adettendir ama.
Değil mi abi? Allah yardımcın olsun.
Ha, kolay değil, geçim.
Ayıp hemşerim.
Geçim, meçim işte. Kolay bir şey yok eder. Anlayacak oldu.
Yani abi hakkınız ödenmez.
Bir de tokanı da atan diyeceksin.
Sonuçta iş yapıyorsun.
Ya hakkımızı çok şükür veriyorlar. Vermiyor desem yalan olur. Veriyorlar hakkımızı.
Çocukken öğretime başlıyorsun değil mi abi öğrenmesi için? Bol bol eğitim falan veriyorsun.
Ya normalde bizden doktor da var, uzman da var, polis de var bizde.
Ver la bardağı.
Ama gene aynı mesleği yapıyorlar.
E, yok. Onlar o mesle onlar devlet devlet tarafında, işte biz de ona girmediğimiz için
Ver lan birini. Soğuk mu lan bu lan? Çakala da.
böyle davulla uğraşıyoruz.
Yeter yeter yeter.
Uzmanlık var, uzmanla uğraşıyoruz.
Arkaya bak, arkaya bak.
Hızlı hızlı çalın ha.
Sakin çal ha.
Bak bir
Samet. Samet'le deneme, evet Samet.
Biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı götür.
Hızlı hızlı oğlum, adamın işi var bak adam. Samet hadi Samet.
Artık bu
Değil mi abi? İşi zor. Samet ben çalayım istiyorsan.
böyle bir tane çağırın ondan sonra ben abi biraz milleti uyandırmam lazım.
Evet abi. Ha, anladım. Acele olmamız lazım yani.
Hadi.
Hadi Samet Bey biraz hızlı olun. Uyandır oğlum insanları hadi. Düzgün çal bak aslan.
Bunu da çağırın sonra biraz sonlara doğru gidelim de.
Bir part da ben alayım abi.
He?
Bir part da ben çalayım.
Biraz hızlı, dur çevir, çevir.
Düzgün çal lan Samet.
Hızlı, hızlı. Hızlı, hızlı. Hızlı biraz.
Ritme git. Arkadaşlar gördüğünüz e, bir videonun daha sonuna geldik. E, bayağı bir eğlendik ama bayağı var ya bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar hiçbir davulcunun parasını eksiksiz vermeyin. Lütfen bak görüyorsunuz adamlar emek harcıyor ve hala vurmaya da devam ediyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın.